Yunara, yüzyıllar önce İonya'da doğmuş ve Kinkoi tarikatına katılmıştı. Burada Gölgenin Yumruğu unvanını kazandı. Darkin Savaşı başladıktan sonra bir dizi tanrı savaşçısı büyük ruhlar olduklarını iddia ederek ilk diyarı işgal etti. Bu olay sahte Kanmei Savaşı olarak da bilindi. İonya yıkıma uğrarken Yunara memleketinin tapınağında yardım aradı ve burada Darkin'le savaşmasına ve halkını kurtarmasına yardım etmesi için Büyük Ruh'a dua etti. Büyük Ruh, Darkinlerin Kanmei gibi davrandığını öğrendikten sonra yardım etmeyi kabul etti. Yunara ve Büyük Ruh sahte Kanmei'ye karşı birlikte savaştılar ve ilk diyarı kurtardılar. Ancak çatışma sona erdiğinde Ruh Yunara'ya kendisinin de bir Darkin olduğunu ve ölümlü alemi kendi doğasından korumak için kendini sürgüne göndereceğini açıkladı. Ancak Yunara onu terk etmeyi reddetti ve onu ruhlar alemine sürgüne gönderdi. Onu Darkin silahının içinde tuttu. Yunara'nın fedakarlığı Sadık Tapınak Kızı hikayesinde hatırlanacak ve White Bloom beklenmedik bir şekilde onu ve tapınağını ölümlü aleme geri döndürene kadar ruhlar aleminde kalacaktı.